Herkese merhaba arkadaşlar. Gameboy Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Game Boy Advance Video Pokemon kasetini tanıtacağım. En başta kasetimi sizlere göstermek istiyorum. Ateşle oynama ve Johtofono Photosh Finish. Yani bu isimli arkadaşın finalini göstermekte. Yine savaş Pokemon'ları birbirleriyle savaşmaktalar. Aynı arenalarda. Orijinal bir kasetimdir. Arkalarını göstermek. Ve bunun için bununla birlikte 3-4 tane daha buna benzer Pokemon video kasetleri vardır. Evet arkadaşlar, reklamı da izledikten sonra orada da görmüşsünüzdür. Hangi video kasetleri olduğu, Nintendo'nun o yıllarda çıkardığı hangi kasetlerin olduğunu. Şimdi ben size kasetimi takıp göstermek istiyorum. Bunların genelde içinde iki tane video var. Birinci bölüm, ikinci bölüm şeklinde 20'şer dakikalık. Bildiğimiz gibi Pokemon'lar da Türkiye'de 2000'li yıllarında neredeyse baksanız 1999-2000'li yıllarında büyük damga vurdu Türkiye'de ve her şey Pokemon'lar üzerine kurulmuştu o zamanlar. Ve bunların hala koleksiyonu yapan arkadaşlarımız var. Şimdi ben bunu yine DS Lite'ıma taktım, modladım. Gördüğünüz gibi burada çıktı yılı 1997 ve 2004 yılı. Şunu söyleyeceğim, bu bölümlere ben bir internette araştırdım. Türkçe dublajını bulamadım. Bulsaydım onu bir montaj yapacaktım. Türkçe dublajını. Hep alt yazı var bölümlerde. Bu bölümlerde 5. sezonun 62 ile 62. bölümü. Evet, 62. bölümü bunlarda. Önce bunu gösteriyorum. Birincisini, sonra ikincisini göstereceğim sizlere. 20 dakika olduğu için ben gösterip uzatmak istemiyorum tam anlamıyla. Atlayaraktan göstereceğim sizlere. Kontrol tuşları var burada. Gördüğünüz gibi hızlandırma, ileri sarma falan, rengini açıp kapama diyebilirim. Birinci bölümü açalım şimdi.
Ash has made it to round 2 of the Silver Conference Victory Tournament, while battling against his longtime rival Gary in a thrilling 6-on-6 battle.
Burada gördüğünüz gibi ilk önce Gary ile savaşmakta Ash arenada.
Gary, with his strong lineup of Pokemon, put up a tough fight that left Ash struggling.
Onu yendikten sonra ikinci yarı finale çıkmakta. Yarı finalde bir arkadaşlar şey yapmakta, savaşmakta.
Fortunately, he still able to make a last-minute comeback by defeating Gary's most powerful Pokemon, Blastoise, which gave Ash the win.
Şimdi onu gösterecek zaten biraz sonra.
Now, with this win under his belt, the challenge appears to be much greater for Ash in round 2, as he prepares to face his next opponent, Harrison, from the Hoenn region.
Burada Grey'i yenmekte.
Harrison comes to the tournament with Pokemon Ash has never seen before. Will he be able to rise to the occasion and emerge victorious? Stay tuned and find out.
Burada reklamın şeyini vermek yerine, ön izlemeyi vermek yerine ilk açıldığında da olur.
Ash's final Pokemon is Charizard. That means the first match of the second round of this victory tournament will be a red hot.
Evet arkadaşlar, finalini Charizard'la yaptı şimdi Ash. Şimdi artık ikinci bölümümde bunların savaşını gösteririm sizlere. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.